Muhtasar ve prim hizmet beyannamesi nasıl verilecektir?
Muhtasar ve prim hizmet beyannamesinin sigortalıların prime esas kazanç ve hizmet bilgilerine ilişkin tahakkukları elektronik ortamda iletilecektir. Ayrıca her bir iş yeri için sigortalı bazında kanun ve belge türü seçilerek verilen beyannamedeki prime esas kazanç ve hizmet bilgileri için ayrı ayrı tahakkuk fişleri oluşturulacaktır. Beyanname için tek bir damga vergisi tahakkuk edecek ve bu vergiye ilişkin tahakkuk fişi üzerinde görülecektir. Prim tahakkukları için ödeme, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun belirlediği ödeme kanalları aracılığıyla ilgili kanunlarında belirtilen vadelerde yapılabilir. Prim ve hizmet bildirimleri için ayrıca damga vergisi tahakkuk etmeyecektir. Muhtasar ve prim hizmet beyannamesi hiçbir durumda kağıt ortamında verilemeyecektir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda kayıtlı bulunan tüm iş yerlerinde çalıştırılan bütün sigortalıların bildirimi aynı ekranda tek beyanname ile yapılabilecektir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda kayıtlı bulunan iş yerlerinin muhtasar ve prim hizmet beyannamesi ile bildirilebilmesi için vergi kimlik numaraları ile kurum iş yeri sicil numaralarının eşleştirilmesi gerekmektedir.